Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinden Kitab-ı Tahare temizlik kitabı Mesler üzerine meshetmek bölümünde yetmiş bir nolu hadis okuyoruz. Ve an Ebi ve en Ubey İbni İmare radıyallahu anh. Ubey İbni İmare radıyallahu anh'tan nakledilmiş. Ennehu gal. O, onun şöyle dediği nakledilmiş. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, emsahu alel huffeyn, mesler üzerine meshedi edilir mi? Edeyim mi? Gale naam, evet. Gale yine sor, soruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet diyor. Yani mesler üzerine meshet. Gale yevmen, yani bir gün mü? Gale naam, evet. Dedi ki evet. Gale ve yevmeyni, iki gün mü diye soruyor. Gale naam. Yine devam ediyor. Gale ve selasete eyyamin, üç gün mü? Gale naam. Ve maşikte, ne kadar istersen. Ahrecehu Ebu Davud. Tekrar okuyoruz. yetmiş bir nolu hadis. Ubey İbni İmare radıyallahu anh'tan şöyle dediği naklolmuştur. Ya Resulallah, meslerin üzerine meshedeyim mi? Evet dedi. Bir gün mü? Evet dedi. İki günde olur mu? Evet dedi. Üç gün? Evet. Ve dilediğin kadar dedi. Bu hadis-i şerifi e, Ebu Davud e, tahric etmiştir. Ayrıca Münziri Muhtasar-ı Sünen adlı eserinde bu e, manada, yani Ebu Davud'un söylediği söz manasında bir sözü de Buhari söyledi diyor. İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri bu hadisin ricali bilinmiyor demiştir. Yani hadisi nakleden insanlar tanınmıyor demiştir. Darakutni bu sabit olmayan bir isnattır demiştir. İbn Abdülber sabit olmuyor, doğru bir isnat yoktur demiştir bu hadisle ilgili. Nitekim İbnül Cevzi mübalağa gösterip bu hadis mevzudur, yani uydurma diye yorumlamıştır. Bu hadis Mesih için gerek hazarda gerek seferde bir müddet olmadığı şeklinde bir e, anlam geliyor. Yani burada soran kişi mukimlik, seferlik ayırmadığı için e, üç günde söylendiği için burada istediğin kadar ifadesinden de bir süre olmadığı söyleniyor ki bu kavil, yani böyle bir fetva İmam Malik Hazretleri'nin mezhebinden rivayet edilmiştir. İmam Şafii'nin de eski e, fetvası bu şekildedir. Lakin bu hadis yukarıda anlattığımız gibi e, isnadı zayıftır. Zayıflıklar içerir. E, dolayısıyla kuvvetli bir delil olmamaktadır. E, esas kuvvetli olanlar, mukim olanlar için bir gün bir gece, seferde olanlar için üç gün üç gece şekli rivayetlerdir. Evet, bu e, mesler üzerine meshetmek konusunu da işlemiş olduk. E, bir sonraki konuda buluşma dileğiyle Allah'a emanet olun. E, kalın sağlıcakla.